Öncelikle dün akşam resmi gazetede yayınlanan bir kararname ile bakan olan Ticaret Bakanı Sayın Mehmet Muş, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sayın Vedat Bilgin, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Sayın Derya Yanık'ı ayrı ayrı kutluyorum. Hayırlı hizmetlere Cenab-ı Allah vesile kılsın bu atamayı. Özellikle e, bizlerle birlikte bu parlamentoda görev yapmış bir arkadaşımızın bakan olarak gelmesi ziyadesiyle bütün meclis grubunu fazlasıyla memnun etmiştir. Bu ucube sistemden bir an önce kurtulursak yine eskisi gibi burada görev yapmış arkadaşların bakan olabileceği eski günlere döndüğümüzde bu memnuniyetimiz daha da fazla artacak inşallah. Sayın Ruhsar Pekcan da bakanlıktan ayrıldı. Keşke daha önce istifa edebilseydi, bu kötülüğü ülkeye yapmasaydı. Bakan olduğu, bakanı olduğu bakanlığa kendi şirketinden ihalesiz, miktarı ne olursa olsun alım yapmak bu bakanlık makamına da yapılan en büyük hakarettir. Kötü etti, iyi etmedi. Yani gidenin arkasından çok konuşmamak lazım. Burada kesmek istiyorum. Bu kadar. Evet, Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra Çeçenlerin bağımsız olma mücadelesine önderlik eden sembol isimlerden Cennet Mekan Çağar Dudayev yirmi bir Nisan bin dokuz yüz doksan altı tarihinde bir suikast sonucu hayatını kaybetmişti. Benim de geçmişte çok yakın hukukum vardı. Gerçek bir kahramandı. Dudayev'i rahmetle anıyorum. Polonya'nın başkenti Varşova'da düzenlenen Avrupa Güreş Şampiyonası'nda milli güreşçimiz Süleyman Atlı elli yedi kilo finalinde Rus rakibini mağlup ederek altın madalya kazandı. doksan yedi kiloda mücadele eden Süleyman Karadeniz de Avrupa ikincisi olarak gümüş madalya kazandı. Her iki kardeşimiz de andımızın yasaklanmasından sonra Cumhuriyet kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yazdığı Nutuk da yasaklanmıştı. Cumhuriyet tarihinde ilk kez yasaklanmıştı diyorum çünkü Sayın Bakan'ın son açıklamasıyla bu müdürün görevden alındığı belirtildi. Cumhuriyet tarihinde ilk kez resmi yazıyla Nutuk'un okullarda dağıtılması yasaklandı. Bu yasak kararına imza atan kim? Mersin'e bağlı Çamlıyayla İlçe Milli Eğitim Müdürü Mustafa Bakkal. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir ilçe Milli Eğitim Müdürü, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün yazdığı Nutuk'u sakıncalı bularak okula girişini yasakladı. Yani Atatürk ve Cumhuriyet düşmanlığı artık devletin her kurumunda. Bugün olayla ilgili soruşturma başlatılmıştı ve görevden alındığını duyduk. Umarız bu cesareti bulan bir başka devlet kurumunda çalışan yetkililer de aynı hataya düşmezler.
Malatya Yeşilyurt Belediyesi'nde ortaya çıkan ve daha sonra birçok belediyede yurt dışına insan kaçakçılığı yapılmasının kamuoyuna yansımasıyla birlikte İçişleri Bakanlığı tarafından soruşturma başlatıldı. Oysa ki bakanlık soruşturma ve kovuşturmasını uzun süre yapıldığı anlaşılan insan kaçakçılığı medyaya yansımadan önce başlatmalıydı. Devletimizin itibarını sarsacak yasa dışı kaçakçılık girişimlerine seyirci kalmamalıydı. Almanya'nın almış olduğu yeni kararla birlikte artık gri pasaportla Almanya'ya giriş yapan her Türk vatandaşı şüpheli bir kaçak adayı olarak algılanacak. İçişleri Bakanlığı'nın bu vahim iddiaları soruşturup cezalandırması beklenirken <coughs> işin içine bazı muhalefet belediyelerini de katarak olayı itibarsızlaştırma ve normalleştirme gayretlerini kınıyorum. Bakanlığın bu iddiasına karşın Yozgat Yerköy Belediye Başkanımız belediye faaliyetleri kapsamında yurt dışına gidenlerin listesini, gidiş ve dönüş tarihlerini açıklamış, gidenlerin tamamının geri döndüğünü belirtmiştir. Sayın Bakan'dan muhalefet de yapıyor diye suçlayarak kolaya kaçmak yerine meseleye ciddiyetle yaklaşmasını ve olayı ortaya çıkarıp suçları cezalandırmasını bekliyoruz. Bu soruşturmanın sadece belediyelerde değil, gri pasaportu veren İçişleri Bakanlığı'nı da kapsaması gerekiyor. Gri pasaportu veren İçişleri Bakanlığı. Sayın Bakan kendi bakanlığına dair de bir soruşturma açmak zorunda. Son olarak Zonguldak'tan söz etmek istiyorum. Zonguldak genelinde Ocak ve Şubat aylarında yaşanan olumsuz hava koşullarında gerek il ve ilçe merkezleri de dahil olmak üzere köylere bir hafta yakın elektrik verilememiş. Bu süreç zarfında su da verilememiştir. Acil olarak il genelinde elektrik hatları ve trafolar gözden geçirilip gerekli yatırımlar yapılmalıdır. Ereğli bölgesinde iki bin yedi iki bin sekiz yılları arasında yapılan ve bölgede sektörel çeşitlilik yaratan tersaneler bölgesinde o yıllarda altı yedi bin kişi çalışırken bu tesisler şu anda hepsi de atıl durumdadır. Bu tesislere ivedilikle el atılıp aktif hale getirilmesi gerekmektedir. Bitirilemeyen Zonguldak Devrek, Ereğli Devrek, Kilimli Zonguldak yolları ile Mithatpaşa Tüneli bir an önce bitirilmelidir. Filyos bölgesinin Zonguldak ile karayolu bağlantısı bir an önce ihale edilmelidir. Ayrıca Çaycuma Havalimanı da aktif hale getirilmelidir. Bu konularda hükümeti Zonguldak'ın sesini duymaya davet ediyorum. Özellikle Devrek yolu ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nde hakkında tek bir şaibe yaratmadan Ulaştırma Bakanlığı'nı terk eden Sayın Veysel Atasoy'un memleketidir Devrek. O Devrek Zonguldak yolunu yapmak Sayın Ulaştırma Bakanı'nın ciddi bir görevi. Bu vesileyle Yüce Parlamento'yu bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim başkanım.